Evet sevgili dostlarım, herkes eee, bir indikatör serisine daha hoş geldi. Şimdi bugün eee, anlatacağımız indikatör biraz price action, yani fiyat hareketi kullanan arkadaşlar için olacak. Eee, birçok indikatör attık. Eee, daha da gelecek. Herkese farklı uyan bir strateji vardır. Yani kimine güzel gelen kimine kötü gelebilir, kimine kötü gelen kimine güzel gelebilir. Herkes kendi tarzına uygun, hani trende uygun mu işlem alıyor, dip mi yakalıyor, tepe mi yakalıyor. Herkesin farklı bir stratejisi var. Herkese uymaya çalışıyoruz. Şimdi bugünkü konu e, market structure break, break of structure, bu döngülerle alakalı. Hani e, marketin döngüler halinde hareket ettiğine inanan trader dostlarımız için. Şimdi ufaktan konuya geçelim. Ondan sonra indikatörü bir tanıtayım. Şimdi dostlarım, fiyat e, fiyat hareketi kullanan arkadaşlar için her zaman şöyledir. Başlangıç noktamız burası. Döngü şimdi buradan, pardon. Döngü şimdi buradan başlar. Bir yüksek tepe gelir. Daha düşük dip, daha yüksek tepe, daha yüksek dip, daha yüksek tepe, daha yüksek dip. Yani sürekli e, daha yüksek tepe, daha yüksek dip olarak, yani tabiri caizse tabiri caizse şurada nedense şu alana şu açık olduğu için gelemiyoruz. Tabiri caizse yükselen trend cephesinde fiyat hareket eder. Tam da bu bölgede gözüktüğü gibi e, olay, yani tam trendin bittiği noktada zaten kırmızı çizmişim. Şimdi en başta ne oluyor dostlarım? Yüksek bir tepemiz var elimizde. Şimdi o tepeye bakıyoruz. Şimdi daha öncesine baktığımızda şuradaki tepeye bakıyoruz. Şuradaki tepe burada kırılıyor. Şuradaki tepeye bakıyoruz. Şu alandaki tepe burada kırılıyor. Buradaki tepe burada kırılıyor. Yani impulse correction, impulse correction, yani yükseliş düzeltme, yükseliş düzeltme olarak pozisyonlar hareket ediyor dostlarım. Sonrasında en sonki cephede bakın şu alanda daha yükseğe bir tepe geliyor ama daha düşük bir dip pozisyonu geliyor.
Daha düşüğe bir pozisyon geliyor. Ondan sonra şu dibimizin üstünde bir dip yapıyoruz ama fakat tepemiz artık bu tepenin üstüne çıkıp şu alanı kıramıyor. Daha altında bir tepe kapanış yapıyor ve sonrasında elimizde olan dip kırılıyor. Kırılmayla birlikte marketin döngüsü değişiyor. Yani burada şu alanda break of structure gerçekleşiyor dostlarım. Tam şu alanda break of structure gerçekleşiyor. Market döngüsü bozuluyor. Son dip neresiydi? Şu alandı. Şu dip kırılıyor ve artık aşağı yönlü fiyat hareketleri gitmeye başlıyor. Peki dipten dönüşler nasıl oluyor? Geldik hareketler, e, bu sefer buradakinin tam tersi. Daha düşük dip, daha düşük tepe, daha düşük dip, daha düşük tepe olarak giderken daha yüksek bir dip çıkıyor ortaya buradan. Ufak bir döngünün şöyle ivmelendiğini görüyoruz. Sonrasında en düşük dibimiz neresi dostlarım? Bura. En yüksek tepemiz neresi? Bu alan. Şimdi şuradaki hareketin, şuradaki hareketin, bu hareket eğer ki şu dibin altına, şuradaki kırmızı hareketimiz şu dibin altına sarkmazsa, aynı zamanda bakın şu kutucuk bizim için bir alım fırsatıdır. Daha yüksekte bir dip yapıp tepki alıyor yukarıya yönlü. Ama bu çok güvenilir değildir. Daha güvenilir bir alan olması için şuradaki tepenin, bakın şuradaki tepenin artık yukarı yönlü kırılması gerekiyor. Burada şuradaki tepe kırıldıktan sonra artık market döngüsünün yeşile döndüğünü anlamış oluyoruz. Yani marketler böyle işler dostlarım. Ve yükselen trendin başladığını anlıyoruz. Şu tepe kırıldığından itibaren alıyoruz buradan, işlemimizi açıyoruz. Yukarı yönlü hareket bekliyoruz. Stopumuz da sürekli, e, mesela en son dibimiz burasıydı. Sonra dip buraya çekiliyor. Sonrasında dip oradan buraya geliyor. İşlem böyle bu şekilde yukarı yönlü taşınıyor. Yani sistem bu. Şimdi sistemi anladıysak indikatöre geçelim dostlarım. Şöyle günlük grafiklere bir gelmek istiyorum. Öyle bir, e, herhangi bir R S R olsun. R S R'da bir, e, bakalım.
Çizimlerimizi şöyle bir kaldıralım. Şimdi indikatörün ismi ilk olarak dostlarım, zaten konumuzdan da bilindiği üzere Higher, High Lower Low Strateji. Lonesom'un elli altı seksen altı, e, beş bin altı yüz seksen altı kaydetmesi var. Şimdi buna bir defa tıklıyoruz. Sizin, e, nasıl diyeyim, sizin karşınıza büyük ihtimalle bu şekilde çıkmayacak. Onun için şimdi ayarlar kısmına bir defa tıklıyoruz dostlarım. Ben buradan komple, e, bu tikleri kapattım. Bu tikleri kapatıyorum komple. Kafamı karıştırmaması için. E, bar color, bu bar color muhabbetinde de, e, yani farklı renklerde seçebilirsiniz ama ben yükseliş hareketi için sarı, düşüş hareketi için de mor, mor rengi tercih ediyorum. Yani kırmızı üzerinde diğer renklerin biraz pasif olduğu gerçeği var. Girdiler bölümü beş beş kalıyor. Şu iki olarak kalsa daha iyi olur. Bu, e, çizgilerin incelik kalınlığıyla alakalı. Tabi dört de yapabilirsiniz ama tabi bu birazcık görüntüyü bozuyor. Şu sol olarak kalır benim görüşümce. Tabi farklılarını da kullanabilirsiniz. E, ama benim için düz görünüm için sol daha mantıklı geliyor. Şu çizgileri daha koyu, e, yani daha parlak olarak kırmızı ve yeşil, e, yüzde elli oranla ben düzenledim. Tabi bunlar çok önemli şeyler değil. Şu beş beş, e, kalmalı. Sadece şu beş beşin, e, aktif olarak sabit kalması lazım. Şu tikleri de kapatırsanız güzel bir görüntü çıkar ortaya. Şimdi birazcık teknik analiz bilgisi olması lazım dostlarım. Ee, tamamen hani çat pat direkt bu indikatörü açıp işlem alırsanız birazcık başınız yanabilir. İşin doğrusu bu. Öncelikle bunu söyleyelim. Fakat azıcık teknik analiz bilgisi olan arkadaşlar bu indikatörden çok fazla faydalanacaklar. Yani o konuda hemfikir olalım. Şimdi dostlarım ufaktan şuradan başlayalım. Hatta şuralardan başlayalım. Şimdi öncelik olarak şurada bir sarı yakmışız. Ee, sarıdan sonra mor yanacak burada. Tamam mı dostlarım? Şimdi en yüksek tepemiz neresi? Burası. Şurada da bir tepemiz var. Bakın. Burada, e, fiyatın, e, nasıl diyeyim daha yüksek tepe yapamadığını algılıyoruz. Yani şu tepeyle şu tepe arasında bir eğim var. Çizgi düz çıkmıyor bakın. Eğim var. Ufaktan fiyat aşağı doğru kaymaya başlıyor. Daha yüksek tepeler gerçekleşmiyor. Sonrasında bizim şu alanda, genellikle şu bölgelerde destek olarak alabileceğimiz yer bu alanlar. Bu alanlara yakınken mor yakmaya başlıyor bakın. Mor yandı dostlarım ufak ufak. Mor yandığından itibaren işlemimizi almış olsaydık bu alanda En son dibe kadar bakıyorum. Şuradaki dibe kadar. yüzde altmış yedilik bir, e, hadi stop oranımız da şuradaki tepeler olsun. yüzde elliye yüzde altmış yedi bir oran çıkıyor. Oran mantıksız şu anda baktığımız zaman ama tabii işlemi gir-, işleme girdiğimizde hani, e, direnç olarak şurayı kendimize teyit alabiliriz. yüzde yirmilik bir stop yazabiliriz. Buradaki pozisyon bu. Sonrasında dostlarım buradan zaten, e, ne demiştik? Fiyat hareketi geliyor. Şu şekilde bu alandayız. Buraya geliyoruz. En son tepeyi geçemiyoruz. Bir dahaki dibe doğru hareket gerçekleştiriyoruz. Yani burada hatalı sinyalleri de bu şekilde silebiliyoruz dostlarım. Geldik. Dipleri yaptık. Buradaki işlem artık bitti. Sonrasında şurası bizim son dibim, e, son tepemiz oluyor. Son dibimiz de burası oluyor. Buradaki tepe kırıldığında en azından şu alana kadar, bakın şu alana kadar, şuradaki dibi stop yazıp şu alana kadar hedef alsaymışız yine yüzde elli beşlik bir kar oranı bırakıyor dostlarım. Sonrasında mumlar sarı giderken bakın şurada görüldüğü üzere bir dip yapıyor. Oradan bir tepki alıyor. Oradan bir tepkileme geliyor. Bakın şurada bir alanımız var dostlarım. Şu alan bizim destek alanımız oluyor. Şu alansa bakın üstte kırmızı çizgi var zaten. Şu çizgide bizim direnç bölgemiz oluyor. Fiyat şu şekilde yataya sardığı dakika baktık mor yandı. Mordan işlemimizi aldık. Stopu buraya yerleştirdik. Bakalım kar oranı bu işlemde ne kadar oluyor. Evet, yüzde yetmiş ikilik bir kar oranı da bu taraftan, bu cepheden yakalamış olduk dostlarım. Gördüğünüz gibi temiz bir pozisyon daha. Sonrasında evet dostlarım, son dibimiz neresi? Son dip bölgemiz şu alan. Tepe neresi? Tepe artık burası kabul görülüyor. Bakın bu şuradaki pozisyonda bir ha-, e, çok fazla yataya sardığı için, e, hatalı işlemler çıkabiliyor. Aşırı yatayda çok tercih edilebilir bir, e, strateji değil. Tabii bunu, e, şöyle de kullanabiliriz. Yani bu stratejiye trend bilgisi olan arkadaşlar trend çekerek trend çizgileriyle de olaya dahil olabilir. Bakın mesela burada bir işlem aldığımızda ne yazık ki biraz tuzağa kapılıyoruz. Şöyle yaptığımız zaman stopu şu alanın altına yazdığımız zaman şu iğneleme, e, büyük bir Yani tabii günlük mum olduğu için içerisinde ne olduğunu da bilemiyorum. Belki dört saatlikte burada güzel bir hareket olmuş olabilir. Onu incelemek istiyorum şu anda. Ona göre konuşacağım yani. Onu bir görmem lazım. Evet, bir bakalım. Şimdi evet, aslında burada, e, pozisyondan kar alınabilecek düzeyde. Yani tabii şurayı kapatmasan, şuralarda kapatsan gene yüzde elli şu mumun şuralarında kapatsan yani karı gördüğün zaman bekleyecek halin yok. yüzde ellilik bir pozisyon olmuş olsa kapatılır. Sonrasında bakın biraz dört saatlikten ilerleyelim dostlarım. Birazcık dört saatlikten gidelim. Mesela şu alanda, gerçi burayı çok karaladık, o yüzden şöyle devam etmek istiyorum. Yani neyse, şunu kaldıralım, sıkıntı yok. Şuradan bakın şurada bir alanımız belli. Ee, çok belli zaten yani. Aşılmış aşılmış kırılamamış, tam aşılırken sarı yakmış. Şurada şöyle bir işlem alsaydık. Stop'u alan altına koyup şuralara hedefleseydik gene yüzde otuz sekizlik bir yükseliş. Yine burada mor yaktığında bakalım, şurada da hemen analizimizi yapalım. Şurada bakın son dip. Ee, şurası son tepemiz. Çok basit bir şekilde buradan işlemimizi aldık. Stop o alan. Hemen hemen şuradaki ufak fake kapanışı da saymayıp sabredebilseydik. Yani burada da yüzde otuza on, üçe birlik bir oran yakalanmış oluyor. Sonrasında şurada bir repaint atmış şöyle. Yani hep kazanacak değiliz dostlarım. beş tane kazandınız, bir tane de stop olun. Yani o kadardan da bir şey olmaz. Sadece aynı, e, cüzdanınızın yüzde on bakiyesiyle yüzde yirmisini stop yazarak her işleme böyle girerseniz finalde kasanız büyümüş olacak. Yani kasa yönetiminden defalarca bahsettik. Stop loss'tan defalarca bahsettik. Şimdi dostlarım bakın burada çok güzel bir destek bölgesi var. Zaten, e, direncin desteğe dönüşmesi adlı çalışmamız var. Geliyor buradan. Önce şöyle izah edelim bakın. En son dibimizde ne arası, nerede bu arada? Şurada da en son dibimiz var. Çektik bunu da buraya. Fiyat geldi. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şu tepeler hep korunuyor. Tepeler aşılamıyor. Şuradaki harekette ufaktan şuraya atıp şurada tekrar bir dip gerçekleştiriyor. Yani şurada zaten trendin yukarıya vereceğine dair daha yüksek bir, e, dip hareketi gerçekleşiyor. Sonrasında şurada bakın. Şurada kırılım gelip mum kapanışı geliyor ve alan üstü kapanış geldiği dakika long olarak bir hareket başlıyor. Bakın buradan işleme girdik. Stopumuzu alan altına yazdık.
Şurayı hedefleyeceğim. Yine yüzde otuzluk bir pozisyon. Bakın gene yüzde otuzluk bir pozisyon. Burada yakalanmış. Sonrasında bakın sonrasında en son dibimiz neresi? Bakın şu fiyat şu şekilde devam etti. Evet, geldik. Daha düşük dip yaptı. Şurada bir daha bir tepe. Bak döngü hiç bozulmuyor, bakın dikkat ederseniz. Döngü hiçbir şekilde bozulmuyor. Sürekli daha yüksek bir tepe olarak fiyat longa gidiyor. Şurada bir sıkışma başlıyor. Sonrasında evet hala en son dibin üstünde bir dip yapıyoruz ama tepe artık aşılamamaya başlıyor. Tepe aşılamamaya başladığı dakika burada daha düşük bir tepe gerçekleşiyor ve e, bizim şeyimiz, indikatörümüz tam o alanda mora, mora bir dönüşüm sağlıyor. Ve e, şöyle şuraları da alalım. En son tepemiz neresiydi? Bu alandı. Bir dahaki tepemiz ne yaptı? O alanı geçebildi mi? Geçemedi. Tıkandı kaldı. En son dibimiz neresiydi? Şu alandı. Evet. Şimdi şuradan satış yönlü bir işlem aldık. Evet, stopumu bu alana yerleştirdim. Bakın şurada kırmızı zaten, hani bunun üstüne bile yazsak kafi. Bakın zaten en son dip artık burası kabul edilmiş. Ay, en son tepe artık burası kabul edilmiş. Bu tepeden sonra. Evet, salalım aşağı bakalım yüzde kaç? Burada da yüzde yirmi sekizlik bir pozisyon mevcut. yüzde yirmi sekizlik bir pozisyon mevcut. Bakın şurada çok fena bir long hareketini öngörmüş mesela. Ona da bir bakmak istiyorum. Sonrasında evet dostlarım, aynı zamanda, eee, şöyle de yapabiliriz. Bir trendimiz var. Çektim trendi. Trendi çektim. Çok güzel. Analiz biraz, eee, şu alanı şöyle kabul edebilir miyiz? Edemeyiz. Şöyle kabul edebilir miyiz? Belki. Şunu da şöyle yaptım. Şöyle bir hedef gösterdim. Evet bak nasıl tertemiz bir sistem çıkıyor. Azıcık teknik analiz biliyorsanız indikatör size fena şeyler yaratır. Yani bakın geldi burada mordan sarıya dönüş yaptı. Ben önce şuradan işlemi aldım. Buradan alalım. Hiç sıkıntı yok. Şuraya stopumu yazdım. Bakın şimdi dostlarım. Buradaki alan, en sondaki alan ne? Geldi burada bir, e, dibimiz var. Bir tepe daha geldi. Bir dip daha geldi. Bir tepe daha. Bir dip daha. Şurada bir tepe daha geldi. Sonrasında çok karışmış burası ama şurada bir dip daha. Sonrasında hareket buraya. Şimdi kutucuklarımızı aldık.
En son bir dakika alamadık kutucukları. <laughs> En son dibimiz neresi dostlarım? En son dip şu alan. En son tepe neresi? Şu alan. Doğru mu? Şimdi fiyat ne oluyor? Geldi. Yukarı tekrar correction, impulse. Tekrar correction. En son bir impulse yapıyor. Impulse'tan sonra bakın şurada tepenin, ay dibin artık yeni bir dip yapmadığını fark ediyoruz. Daha yukarı yönlü dipler ortaya çıkmaya başlıyor. Sonrasında şu alanı, en son tepemizi bakın. Neydi zaten kuralımız? En son tepe kırılacak. Eğer bu burada değil de şuradaki tepe burayı kırsaydı burada long pozisyon alınırdı. Fakat şimdi e, kırılım burada geldiği için, kırılım şu alanda geldiği için biz en son tepeyi kırdığı dakika işlemi alıyoruz. Bakın şimdi dostlarım. yüzde yetmiş dörde kadar bir kar oranı sağlıyor. Bak aslında çok basit yani, hiçbir zorluğu yok olayın. Tekrar burada mora dönerken bakalım. En son tepemiz neresi? Burası bizim tepemiz oldu artık. Sonrasında dibimiz neresi? En son dip bu bölge. Bakın şimdi dostlarım. Fiyat hareketimiz geldi. Buradan bu şekilde, şu şekilde hala daha yüksek dipler devam ediyor. Daha yüksek tepe. Burada fiyat bu ana kadar hiçbir sıkıntı yok. Yükselen trend, yükselen bir hareket olarak gözüküyor böyle baktığınız gibi. Sonrasında bir tepe burada var oluyor ve fiyat hareketi tamamen aşağı sarkıyor gidiyor. Bu pozisyondaysa bakın dibimiz neresi, orayı kabul ettik. Fiyat geldi. Çok düz bir mantık. Sadece bu. Yani tam şuradaki kutuda bakın, şuradaki kutuda. En son dibi kırdığı dakika aslında işlem alınıyor. Çünkü burada alan hala alan hala yükselen trend cephesinde. Fakat burada alan, bakın mumları açacağım birazdan. Şuradan itibaren bir düşen trend hareketi başlıyor. Biz düşen trendin ikinci ayağında girmiş oluyoruz işleme. Gördünüz mü? Yani döngü değiştiği dakika ikinci ayakta işleme girmiş oluyorsunuz. Ve burada da mesela yüzde kaçlık bir mordan itibaren dersek, stopumuzu şu tepenin üstüne yazdık. Burada da mesela yüzde otuz üçlük bir kar oranı <laughs> şu, şuradaki, yani artık e, anlatmak istemiyorum. Her seferinde aynı sistem ortaya çıkıyor zaten. Burada mor yaktığında stopu şuraya yazıp hedef aldığımızda yüzde ellilik, yüzde kırk yedilik bir e, yükselişi gene burada öngörmüş.
Yani şuradaki <laughs> şuradaki çok güzel zaten. Şurada bir sarı yakıyor. Bazen çok büyük sinyaller de yakalayabiliyor mesela. Fiyat böyle uzun bir süre orada devam ederken sarıyı yaktığı gibi stopu şu alana koysak. Bakın şimdi şu alana kadar. Evet. yüzde yüzlük bir sinyal veriyor. Yani hemen hemen. Şurada arada morlar yakmış ama tabii pozisyon taşıyabilinebilse. Mesela şu alandan itibaren ya hadi biz realist olalım biraz. Gerçekçi konuşalım. Şuradaki alan bizim yükselen trendimiz olmuş olsa, yüzde yüz olmasa dostlarım, yüzde yetmişe kadar gene temiz pozisyonlar ortaya çıkarabiliyor. Yani hadi burada kapatalım işlemi. Sıkıntı yok. Hani günlükte baktığımız zaman belki oradaki işlem tam yüzde yüzlük bir işlem olabilir miymiş? Evet, günlükte daha farklı bir pozisyon çıkmış orada ortaya. Evet dostlarım, Telegram linkini bırakıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Gördüğünüz gibi yani zaten şöyle baktığımız zaman e, bir yüzde altmışlık, yüzde kırk yedilik, yüzde yetmişlik, yüzde yirmi sekizlik, yüzde otuz beş var, yüzde otuz, yüzde otuz sekiz, yüzde yetmiş üç, yüzde altmış yedi, yüzde elli beş. Yani birçok pozisyonda çok iyi karlar elde etmeyi sağlayan bir indikatör. Sadece birazcık teknik analiz bilgisi varsa yani anlattıklarımdan da feyz alıp yola çıkabilirsiniz. Herkese faydalı olur umarım. Umarım yani çünkü kavrayabildiğinizde gerçekten eee, çok aslında bazı şeylerin kolay olduğunu algılayacaksınız. Neyse, dediğim gibi Telegram linkini bırakıyorum. Oradan da e, analiz yaptığımız coin'i, coinleri e, genelde Bitcoin, Ethereum üzerine yoğunlaşıyoruz ama tabii U S D T, e, T R Y paritesi, altın, dolar, Euro bazen hangisinde hareket varsa e, ona yoğunlaşıyoruz dostlarım. Onları da aldığımız sattığımız bütün her şeyi ne yapıyorsak oradan paylaşıyoruz. Oraya da e, katılmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Dikkat edin kendinize.